Sınıfta mı?
Ha.
Oturuyoruz. Yani bizim ekip izliyor yani. beş altı kişi izliyor. Yani izliyoruzdur yani beş altı kişi. Biri çan çalıyor.
Eee şeyde, C'de. Ben FAMAS takmayı unuttum abi. Kaf bana hatırlat şu ya. FAMAS takalım abi, çok ekonomik bir şey o.
Sen çal abi.
Sen de
Sana bir şey yapmıyorum. Orospu çocuğu sen çalıyorsun diye. Karısını siktiğimin oğlu.
Ben ben yanlarına gittim, çanları çalmaya başladım, vurmadılar belli bir süre.
Harbi mi?
Evet.
He he. Elolara bak amına koyayım ya, şaka gibi ya. Bu arada bu elolara yenilmeyek de arada bir zahmet amına koyayım.
Oh.
Takım kötü gelmezse yenilmeyiz herhalde zaten de.
Oğlum sus.
dört ne oğlum? Ben on beşleri görmek istiyorum Arda, yapar mıyız?
Yaparız la. Dayımı alacağız ama yanımıza.
E yok oğlum, buslanmak yok. Kendimiz. Zaten gelmez amına koyayım. Çok gelmez yani, hepsine geleceğini düşünmüyorum. İki maç yeniliriz kafa yer amına koyayım, monitörü kırar gider dayım.
Oha, bir de monitör parası çıkarır bize.
<laughs> Yok la, eski monitör bize verir, kırık monitörü. <laughs> Sen Arap'tan mouse alsana la. Mouse alacağım mouse alacağım diyorsun amına koyayım. Bir Arap'tan mouse iste.
O da P C şeyi bozar ya.
Seninkinden iyidir. He?
O da P C'nin şeyi bozar ya. Beyazlığını bozar.
Ya P C'nin beyazlığını bozsun kardeşim ya. Ben adam görmedim daha.
Kanka ben iki kişi vurdum. O da love zaten. Ne oldu? Bizim adamda Pirate Stream var.
Hangisinde kafası?
Uçağı da var.
Ciddi misin? Dur da şu adamı
Go back, go back. Go side. Okay.
Baktım herkes ölüyor. Artık baktım kardeş. Arda sende bundan yok mu ya? Sat sat deagle atayım. Eko kalsın. Allah razı olsun.
I go B.
Ben de koyayım kardeşim ya.
Öyle yapan amına koyayım lan ben.
La bloklama Arda, gel Arda. Arda yapma şunu, bir gel ya.
İki liraya anamı satıyorum Şakir. İki liraya vatanımı satıyorum Şakir.
Ananı sikeyim. <laughs> Dur da şu Discord'dan sesini şey yapayım.
Çok temiz vurdum çok.
on bir D elektrik.
on bir D elektrik elektronik E'de. Aa abi arkalandım ya.
Info info ölmedim değil mi? Öldün mü?
Apartman apartman apartman. İki tane apartman var.
Oğlum apartmandan biri de mi çıkmaz ama?
E, apartman nerede? Bu ne amına koyayım? üç bin lira pikledi.
Takım yüzden.
Crosslar zaten amına koyayım beni benden aldı. Şuna baksana. Bir şey demiyorum.
Was behind it.
Şu daha yeni benim şey yaptığım uygulama vardı ya, kırptığım bir uygulama. Ha.
It's scout.
Onda video birleştirme var mı la onda? Atıyorum bir video vardır değil mi?
Bilmiyorum ki vardır. Ondan video editlersin zaten.
Ya, editlemek değil de ya, kırparım, editlemekle uğraşmam amına koyayım. Bunu da yeni almış herhalde.
Under.
Bak şu bıçaktan istiyorum ya. Güzel gözüküyor bu arada o bıçak ya.
Time, time, time. Not have money.
Kötü mü güzel mi Arda?
Güzel oğlum bu.
Bunu bunu sertleştirilmiş kasasını alasım var Arda, biliyor musun?
İnceleme animasyon da şey değişik.
Ya mavi çelik alacağım ya da sertleştirilmiş kasa.
O da pahalı gelir la.
iki yüz on amına koyayım. elli dolar daha koymam gerekecek.
Yanımda dursana.
Yanında durayım.
Bir lira vatanımı satmış. Şakir. Alamazsan ölür Şakir. Bunu yapacağınızı biliyordum var ya. Bekliyordum. Simo. Simo. <laughs> Smoke.
Ha.
İzle, ben sana bir tane Niga A W P'li yazdım ben.
Oy oy oy.
Bu da promosyonu. beş lira, beş lira. A W P mermi beş lira. Ağzınıza ağzınıza. beş lira, beş lira.
Ananı sikeyim. Öyle böyle satmadım la, bir ıskalayışım var. Bu ne amına koyayım, siz kim? Yok kardeş sikeyim içinizi. Adam da kilimi çaldı amına koyayım. Famas'a kafa attım ölmedi. Adamın arkası dönük ıskaladım. Öyle bir eğimsizlik var şu an üstümde.
Oğlum ben bitirdim maçı zaten ama. Bak şunda ben vurdum ha, şunda.
Üç tane mi vurdun?
Ee?
Dur lan şunu da ben öldürürüm. La bırakın la bırakın la amınıza koyayım ya.
Beleşi var la.
Vallahi mı la? Dur la dur la. Arda Arda. Bir şeyler yap. Dropla dropla amına koyayım ya. Benim müzik kiti çalmıyor la. Çalıyorsa da ben duymuyorum amına koyayım. Sat.
Çalışıyor çok çok aza koymuşsundur. Satma la onu.
Satacağım ben onu.
Satma la.
Niye?
Dursun oğlum, o güzel.
Ne bileyim ben amına koyayım. Ben duymuyorum ya. Ya da bana edo vermiyor oyun, bilmiyorum.
Edo müziğini kısmıyor. Benimkileri duyuyor musun?
Seninkileri duyuyorum da yani duydum mesela. Yak hadi. Hadi yak amına koyduğumun oğlu.
Oğlum hayat gibi bunlar buraya oynuyor.
Bilal.
Gövdeliğine ne yedi? Bir flash geldi.
I take flash orange.
Ne diyor lan?
Bilal acil B'ye gelmeniz lazım.
Kardeş ben niye böyle değişik timing?
Abi.
Sus.
Kuyu da bak bir tanesi o şeyde aşağı.
Tamam biliyorum.
Two B.
Tamam.
Uh, two A, sorry, sorry.
<laughs> Ha sıkmadı amına koyayım, kafasındaydı ya.
Left.
Benim A W P gitti.
A W P aldığını bilmiyordum.
Benim, oğlum ben iki eldir A W P'yim zaten.
Hayır, adamın A W P çektiğini bilmiyordum. Bu ne la? Bu sprey şey çok saçma amına koyayım.
Can you drop A W P?
Oğlum paramız var zaten herhalde.
Thank you.
Şey, eee sprey şey ne lan onun adam takip edici mi sprey ne yarramsa.
Onu mu açacağım?
Ya oğlum bence gereksiz amına koyayım. Sen spreyini takip edemiyor musun gözünle?
Ya onu yapamıyorsan siktir git ama yeni başlayacağız. Yeni başlayan biriysen onu açman lazım bence.
Ya amına koyayım, yeni başlayanlara benim önerim tek tek gövdesine sıksın amına koyayım. Ben öyle yaparım.
Yeni başlayanlar oynamasın kanka.
Değil mi? <laughs> Ya da benim maçıma gelmesinler amına koyayım. Kafayı yiyorum.
Geleyim mi oraya?
Bilmem, gerek yok ya. Halletmeye çalışacağız baba.
Midde kanka tamam.
Senin flash'ının karını dayını
Ya şaka gibi.
Keleş sevmeyeyim mi?
Söyle kafana göre ya.
Dur.
Vereceğiz zaten.
Maybe say.
Öleceksin la geç söyle.
Benim amacım hiçbirini çıkartmamak oradan ya. Neyse ciddi oynayak amına koyayım. Kayıt açtım. Yarrak gibi oynadığım maçı da atmayın. Ah, abi sattı aslan parçası.
Kim attı la?
Bilmem ki. Winnie Pooh mu öyle bir aşık purple atmış.
Oğlum bizim ortam iyi bozuldu la.
İyiymiş la. Ne ortamı la?
Ne bileyim ama Discord ortamı çok iyiydi ya. Hani o kadar da iyi değildi de yani. İyiydi ama sarıyordu yani.
beşli C S'ye giriyorduk ben.
Herkes birbirine sarıyordu. Eğlenceli geçiyordu amına koyayım.
Oğlum beşli C S'ye giriyorduk la.
Yani.
Ya şaka mı? Helal.
Birini vurdum. Diğeri de aşağıda haritadan gördüm.
Ben sesini duydum, silah aldı.
Ben haritaya bak. Amına kodumun oğlu ya.
Abi.
Ortamda keleş varken A birisi oynayan ipneden ne beklersin ki Rus orospu çocuğundan?
Eli kolu yoktur oğlum onun. Bu da ses kasamıyor. üç yüz altmış atıyor ama.
Kasıyor.
Şu durumda mesela eline bıçağını alabilir misin? Hayır.
Ben almam. Biri solda kutunun orada. Keleşi de gözüktü.
Smoke that.
Çöz.
Bok gibi sıkmışlar.
Fuck, sorry.
Smoke yarrak gibiydi bu arada. Çözerdi bence.
Smoke bad, sorry.
Ha.
Ben smoke düzgün attı sandım da yani yarrak gibi atmış. Hmm.
Smoke tam bombanın üstüne atabilseydi eyvallah derdim de.
Yani yarrak gibi atıp kendine açıkta kaldı. Deagle Show diyor, show diyor ha.
Tamam. Çek bakayım sen de.
Ben seninkine konacağım öleceksin. Gel gel şunu al. Atamadım sana.
Maybe don't push.
Bilal. Bilal aşağı, Bilal aşağı, Bilal aşağı karşımız.
I say in balcony.
More, more,
İyi iyi ben ne yaptım iş?
Helal, helal, helal. Tamam, al silahını.
Arda gel.
Apart.
Hey, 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 sorry, sorry.
Arda.
more banana.
Don't pick, don't pick, don't pick.
Keşke Deagle'ı verirdi insan amına kodum.
Apps, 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 apps.
Yeah, I say apps.
Attım.
One is here.
Nereye attın amına?
Two bananas.
Gel.
Come in mid.
Ya yarrak gibi ortaya Deagle atıyorsun ya. Sol. Senin mouse mu takıldı orada?
Ben sattım. Bilmiyorum ki. Kim benim mi?
Takıldı takıldı. Bir yere sanki monitörün ayağına
Ah.
Fuck.
taktın gibi mouse'u da.
Where is A K?
Yok, mouse'u sak hiç takmadım.
Fucking A K.
Şey, elim takıldı, tırnağım.
Takıldı zaten, sola çekemedim fark ettim. Ee, ölmezdim ben, keleş alacaktım yerden ya. Öf.
Tamam oğlum gel bir tane tele drop atayım sana ya.
Ya sikeyim keleş drop lan. Ananı sikeyim, ne oldu bana? Sağ atlattı la beni.
İzle. Anam anam.
Ya bir çık.
Hile hile hile.
Tamam.
Ah, low H P, low H P.
Bu da ölecek ya.
Oynuyor.
Say one.
One more bar.
Beyler.
Last bar.
That's one.
Geldi. En azından onu alayım diyorsun ha.
Yani.
Second mid'de vardı la. Keleş.
Bunu Allah bana. Ben bununla oynayasım yok ama. Kaldı bana ya.
M dört A bir atayım karşılığında.
A dört at al ver. Şey değişik. Ben bunu oynayamıyorum. Sevmiyorum amına koyayım. Bekledim bekledim son saniyeye kadar amına koyayım. A gelecekler.
A F abi. Oo oğlum.
Çık da var ya.
Mid'den iki kişi bakıyorlar.
Var burada.
Stay banana.
İki düştü aga. A W P'ydi o. Kesinlikle A W P'ydi, ben eminim.
Smoke eleman arkasına.
Ben o silahı almaya giderim hocam.
I have bomb.
Okay. Evet A W P.
Spawn.
Second mid'den döneceğim.
Spawn.
Yedi mermi.
Tamam tamam. Beni bilmiyor. Beni büyük ihtimalle bilmiyor.
Don't pick yellow.
Beautiful.
Amına koyayım. Keleşi al ya.
Çekme diyeceğim de paran varmış.
Çekmeyeyim at hadi.
Atayım.
At. Bir Deagle Star Trek şey meka sanayi alasım var ya. Bu arada benim öbür kartı yükledim parayı.
Ben almadım.
Oyunu alacağım tamam mı? Ona da diyor ki ee, şey hesaba geçti.
Ha.
Onaylı hesaba geçti onda da.
Tups'ta.
He Fups'ta da diyor aynen. Başka kart kalmadı amına koyayım.
Bak.
Bütün kartları denedim. En son çare Fups'tu. Senin karını sikeyim Purple ya.
I'm flat. Sorry.
La sus. Amına kodumun oğlu sorusu diyor bir de. Flash flash yemedin amına.
Don't speak Turkish, please. Speak English.
Ey van kebap.
I speak Polish.
Sure.
Ne?
Bu, bu eleman Türk gibi la sesi.
O ne kanka ya? Şaka mı?
Sesi sesi ne amına koyayım.
Say two.
Olma şansı kaç.
Mm.
Ben alacağım gibi lan Efe sana ama.
Ben startlarını alacağım. Az aşınmış ya da görebilirsin. İzle gör. Yok Türk değil ya.
They come here.
Aha, A W P'ler rushlıyor. Amına kodum Ruslar ya.
A P de bir tek bu arada rush yani görmedim. Ben ya kendim düşündüm.
Back, back, back for me.
Bir de ses veriyor ya A P'le.
Bir de zıplayarak pik atıyor ya.
Need A W P? Yeah.
Al al al.
Olur, okey.
Ben de al al diyorum adama amına koyayım.
Thank you dude.
E beni var ya Arda. Lükleteyim böyle. Yapayım. Sen bana at onu, Nigalı şey çeksen A W P çek hadi.
Yok. Param yok. Ama al sana şunu atarım.
Ha iyi.
Gel gel. Çekme.
Oh enayi arıyoruz.
Sen de benden geçiniyorsun oğlum, ben anlamadım ki.
Ne ya la, benim param oldu halde sen niye bana bir şey yaratıyorsun ki? Ben de yok demiyorum ama.
Bende de para var amına koyayım. Hiç bitmiyor, ben anlamadım. <laughs> iki üç round'da sana dropluyor. Aa, oğlum second mid var. Acil yardım.
Geliyorum geliyorum. Avcı mı çeksem bıçak mı şeyim
Tamam dön.
Baran come.
de çok kararsızım ya. Git de amına koydum abi. Yukarıda mı?
Avcı çek gel. Second mid de var. Net info bak. Second mid var. Yandan gidiyor. Evde var, evde var. Evdeki ses vermese kanka mal gibi.
Results.
Sola bakıyorsun değil mi?
Hı. Döneceğiz oğlum, başka çaremiz yok. Ben bir de sen
Burada oğlum.
infosu var mı?
Yok. Her yerde olabilir.
Ve evet, Epstein. Helal. Oha lan ne flick attım ha.
Mal amına koyayım.
Oğlum sen Edo çalıyor ya işte.
Bu muymuş la benim Edo? <laughs>
iki yüz elli de çok gidiyor. Bir tane zaten. Bir, ta bir tane attım biliyor musun?
Amına.
Skor almış mı lan harbiden?
He?
Skor almış mı ona?
Yani. Bu görevde mi? Eskimiş.
Evet.
Eskimiş. Değil mi?
Bakacağım.
Es bu eskimiş.
Eskimiş.
Amına koyayım, bana nasıl sekti o?
A V P is T spawn.
One more, one.
Two banana.
It's B, it's B.
Gel ben dönüyorum. Kal. Helal.
Oy, sprey transfer.
Helalsin.
Last banana.
Aa, ananı sikeyim, solda gibi geldi ses. Geldi pikledi.
Fish check city.
Sabit kal, gelecek. Nice. Sprey transfer gibi bir şey sayılmaz da yani direkt aşağı çektim üst üstelerde aptallar. Sıktım taradım taradım altı aşağısına çektim öldü amına koyayım.
O adama da vurmuşum. Lan dört vurmuşum ben o an Lost'ta.
O adama vurdum vurdum. yedi. Ucu ucuna ölme.
Oğlum,
Kaç yemiş o benden bilmiyorum da yedi galiba.
oğlum şu adam bıçak değiştirdi.
Ee, iki tane bıçağı vardır. City ile şeye takmıştır ayrıyetten. Ey vardı ki önceden. Ha doğru, tam tam. Saçmalığa bak amına koyayım. Ben giderim iki katı aynı pa- o kadar para vereceğine daha güzel bir şey alırdım ikisine. Mal.
Ama öyle öylenin de başka bir havası var ha.
Ee, öyle bir havası var da yani biri karambit olup diğeri kelebek olsa anlayacağım amına koyayım. Anlos öyle takılıyor. Bu biri şey takmış am ne deniyor ona? bir altı bıçağını takmış, değil mi? bir altı mıydı o?
Yok değil oğlum. Hayatta kalma.
One is back.
Tam biri hayatta, diğeri şimdi taktı, bir altı değil mi?
One is banana. See banana one.
Plant, fast plant.
Yok o Bobby'ye.
One banana.
Para gibi işte ya.
Banana banana. Dur la. Götüm kaşındı.
Two banana.
Arda ne yapıyorsun Arda?
Ben, ben sattım.
Right.
Göt.
Ya mermi bitti bıçaklarım diye koştum da ben sattım, kusura bakma.
Hayır seni koruyayım derken soldan yedim. <laughs> Keşke pussaydım, alırdım ben o clutch'ı ya. Aha.
Çok pis sattım ya. Oğlum ben tab basınca niye seksen F P S'e düşüyorum ya?
Ben de yüz seksene düşüyorum.
Sen iyi alıyorsun ya, bayağı iyi alıyorsun.
Yo yüz kırka düştüm. yüz elli. Ni o kronik gibi bir şey.
O tab basınca ekrana bir anda çok bir şey çıkıyor ya.
Low.
LOL. Oğlum adam low.
Lol lol. Lol mu? LOL ne demek? Ben hala çözemedim.
O adam o adam low demedi bu arada. LOL dedi.
It's very low. ten, ten H P.
Biliyorum lol dedi yani ne demek olduğunu bilmiyorum lol'ün.
Nice.
One is so very low. So.
Go.
LoL'de şey gibi ya, kahkaha attım gibi bir anlam var.
O da ne malmış la.
Oğlum on saniye sonra tepki verdi adam bana.
Vallahi. Sen bir de ilk mermiyi kaçırdığın halde ha.
E, oğlum ben adam bana sıkmayacak sandım, bıraktım amına koyayım bildiğin ilk başta. Yani ben de onu izledim yani. Orada bir beş saniyelik fight dönmüştür yani, izleme sadece. Sıkmayı demiyorum.
Zaten oğlum sen sonradan sıktın. Bayağı sonradan sıktın. Sen
Ben de onu izledim. Ne yapmaya çalıştığını anlayamadım ki. Beynim durdu adam bana sıkmayınca.
Sen de şey oldu. Kaderine mah kaderini kabullendin.
Adam değil mi? Elimde pompalıyla görünce beni. Dedi sık artık kafama. Ben sıkmayınca o da bana sık.
One on push.
Vallahi yerden buldum ama. yirmi dört kilo varmış. Bekçi köpeği.
İleride apartmanda var. Helal.
Dur la. Öldü bu.
İleride Deagle var ileride. Yerde bak ileride.
Nice.
Öldü bu amına koyayım. on yedi canı varmış. Alarda.
Mahon mu droplanıyor bana?
Makonun varsa al.
Oh ben buranı da beleşten free'den geçindim. Ben kendi keleşimi görmedim bu el ama.
Ya Rabbi şükür.
Abi niye böyle bohum bohum flashlar atıyorsun?
Oy. O flash atanım var ya kardeşim o o.
City one Right, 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 right.
Kilisenin adı neydi lan İngilizce?
Ha?
Oh, here.
Kilisenin İngilizce adı neydi?
Nice.
Unuttum, ne bileyim ben abi. Ula. Biliyorum aslında da.
Bir şey diyorlar da. Ne?
Ne oldu?
Nice.
Aa, maç bitti. Neyse, böyle bir kapat.